Karla mücadelemiz devam ediyor. Kar yağdığı müddetçe vatandaşlarımızı mahrum bırakmıyoruz. Devamlı full çalışıyoruz. Gece gece gündüz devamlı çalışıyoruz.
Zor oluyor musun? Anlatır mısın?
Hava biraz soğuk.
Üşüyor musun?
Üşüyoruz, biraz üşüyoruz.
Karla mücadele nasıl gidiyor peki sizin için zor oluyor mu?
Çok zevkli bizim için.
Yollar kapalı hocam şu anda. Ee, geçiş zor. Biz geçtiğimiz zaman hemen arkasına tipi rüzgar kapatıyor.
Size
Serhat ne haber? Kar yağsa daha iyi değil mi?
Bize iş çıkıyor da.
Biliyorsunuz dün akşamdan beri il genelimizde çok yoğun bir şekilde hem kar hem de fırtına vardı. Bundan dolayı da ilimizde e, sürekli e, kapanan e, Gürün, e, Pınarbaşı, Kızıldağ, Yağdonduran, Çamlıbel tamamen gece kontrollü bir şekilde bazen trafiği durdurduk, bazen verdik. Bayağı bir e, gece meşakkatli bir süreç yaşadık. Birçok vatandaşı da misafir ettik ilçelerimizde. Tabii gün ağarınca da e, gördüğünüz gibi yoğun bir tipiyle beraber E, il genelinde dokuz yüz on altı köy ve yerleşim yerimiz kapandı. Ama inşallah bir iki gün içerisinde arkadaşlarımızın tamamı bunun üstesinden gelecekler. Geniş bir coğrafyamız, meşakkatli bir coğrafyamız var. Ancak tecrübemiz, birikimimiz var, kapasitemiz çok yüksek. Şu an ana arterlerimiz tamamen açık. Köy yollarında şu an yoğun bir şekilde yol açma çalışmaları devam ediyor. Karayollarımız, özel idare, belediyeler, tüm kamu kurum ve kuruluşları vatandaşımızın ulaşım kolaylığını rahat bir şekilde sağlaması için gece gündüz çalışmaktadırlar. Şey yapıyor. Hem de yerli
Ateş yol açacak.
bu vücut ısısını dengeler.
Yok, biraz gider.
Ben de var. Zaman şu
Alalım biz.